Sen gittin bu halkın vergileriyle 1 trilyon dolarlık doğalgaz buldum diyorsun. Gidiyorsun Amerika'dan 610 dolara, yani İran'dan aldığın 3 katı, 3 katından biraz daha fazla fiyata doğalgaz anlaşması yapıyorsun. 43 milyar dolar. Bugünkü değeri nakliyesi falan dahil mi? Tekrar gaz haline getirilişi dahil mi? 225 Boeing uçağı alıyorsun, siparişini veriyorsun. Baktım en ucuzu 129 milyon dolar Boeing'lerin, en pahalısı 482 milyon dolar. 250 milyon dolar ortalamadan hesaplayın, 57 milyar dolar yapıyor. Sadece iki kalemde 100 milyar dolarını vermişsin sen Türk halkının. Ondan sonra ne yapmışsın? Amerikan menşeli ürünlerin vergilerini sıfırlamışsın. Buna ekonomistler uzun vadeli nasıl hesaplarlar bilmiyorum. Türkiye'nin bu işten zararı ne? Çelik ve demir konusunda vergi, gümrük vergisini ithalatta Amerika'dan sıfıra düşürmüşüz. Ama biz ihraç edersek, tabii biz ihraç edersek ne yapıyoruz?
Görüşmeden önce düşürülüyor.
%25 Amerika'ya vergi ödüyoruz. Ya böyle bir enayilik görülmüş mü? Böyle bir şey olabilir mi? Halkbank davası üzerinden Trump Türkiye'yi tehdit etti. Rahip Brunson davası üzerinden de dalga geçti. Yok işte Trump kapıda karşılamış, koltuğunu tutmuş.
Şimdi bir
Ya kardeşim sen Bolu Belediyesi'nin tüm vergilerini kaldır Cumhurbaşkanı olarak. Ben her gün geleyim ayakkabını boyayayım Cumhurbaşkanımızın. Sen bu kadar taviz verirsen adam senin koltuğunu tutar tabii.